Beni burada bulamaz. Yok, bulamadı, güzel. Buradan geçmez herhalde. Lan çarp! Lan bana niye çekiyor? Güzel dostlarım, hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Vexana var. Gelen güncellemeden kendisi de nasibini almıştı. Nerf yemişti diye gördüm. O kadar çok not vardı ki. Yanlış hatırlamıyorsam nerf'tü. Siz şimdi Vexana nerf ne alaka diyeceksiniz ama dostlar, turnuvalarda böyle e-spor maçlarında bir Vexana alıyorlar, bir Vexana alıyorlar, bir Vexana alıyorlar, banlıyorlar. O derece. İzleyenler biliyordur. Rabi de hatta, Rabi de öyle. Rabi Vexana. Bunlar şey gözüken ama çok fazla tercih edilebilen şampiyonlar. Hmm, bakalım oynayacağız. Bunların... Hocam ne yapıyorsunuz siz? Araba ormanı var. Araba ormanı ne alaka diyeceğim. İçinde Odette var. Odette güzel olabilir mi? Olur. Odette güzel olur. Odette güzel olur. Alfa dolaşım. Lan bu nasıl peak? Araba ormancı alfa dolaşım. Gus X P. Bu terslikte bir işlik yok mu arkadaşlar? Araba orman. Alfa Roam Gus X P. Bak bir düşün. Beyni yanıyor değil mi? Benim yandı. <laughs> Bir düşününce harbiden de güzel flash'ını verdi. Bir düşününce beyin yakıyor bu dizilim, bu pick seçimi, bu ne bileyim ne dersin adına. Sen ne yapıyorsun? <laughs> X P'den kalmış nereye gank atıyor baba baba baba. Lan minyonum nerede? Al bakalım şunu. Minyon da patladı, o da bir tanesi hasar attı. Keşke hepsi patlasaydı. Şimdi geldim oraya. Ha, geldim ama geldim ama geldim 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 geldim. Geldim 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 cıldım. Cıldım cıldım. Boşa gitti combo. Buradan geri gelecek ama. Base atıyor orada. Attırma base. Attırma şuna base. Attı valla. Yapacak bir şey yok. Midimizi itelim. Biraz geç kaldık. Hızlı gelemedik. Şu buff'ımızı bir alalım. Yani pickleri garip ama iş yapar mı? Oynarsan abi her pick iş yapar. Troll gibi gözüken her pick iş yapar. Zaten belli bir ivmeyi yakaladığın zaman devamı geliyor. Hadi dört yap artık be. Kankacığım sendeyim. Güzelsin. Şuraya bir gank baksak ya. Şuraya bir gank baksak ya.
Arabaya mı binmiş? Arabaya binmiş. Um, şöyle bir ultiledim onu ama. Güzel kesti onu. Gus çıkar mı önüme? Gus aşağıda. Okey. Mid'imin push'unu alayım. Manamız bitiyor şimdilik de o birazdan çözülecek. Kitap bittiği an çözülüyor. Sonra hasar koyarız. Belki fani zaman da atarız araya. Kitap artı fani zaman da herhalde üç beş saniyede bir ulti kullanırız. Patlayın güzel. Şimdi bu patlama nasıl oluyor biliyor musunuz? İşaret koyuyorsunuz. Rakip şampiyonlara, ormanlara, minyonlara hepsine işaret koyuyorsun. O patlarsa yanında pat, yanındaki olan şeye hasar vuruyor. O yanındaki olan şey de kahraman olur, minyon olur. Patlarsa o da yanındakine vuruyor. O yanındakine, o yanındakine böyle kısır döngü gidiyor bu. Hepsi birbirine vuruyor yani kısaca. Şu mid push'unu bir tur daha alsak diyecektim. Yukarısı dört oldu. Geç kalırız. Gidelim. <clears throat> Araba dönmüş dolaşmış aşağı gidiyor. Şuraya oynayabilecek mi? Zıplat. Şimdi. Şimdi. Şuna gel. Ben bir kaçayım. Güzel. Lordum orada. Ben arkada takılsam da lordum orada. İşini yaptı. Araba aşağı gitmiş. Benedetta. Oo, üç versus birden arabayı kesmiş ya. Güzel. Mid'in push'unu aldığımızda kitap biter mi? Çok az bir altına ihtiyacımız kalır. Bitti. Çok az bir altına ihtiyaç kalır dedim ama çok hızlı pushladık. Yakma alacağım parlayan asla. Sonrasında şurayı campleyelim. Gelin abi. Ben de geleyim oraya. Beni de bekle, beni de bekleyin. Beni de bekle. Şu sesi. Sessiz ol, tamam. Lan adam geçmiş ya. Adamlar geçmiş ya. Ne yapıyoruz burada? Adamlar gitmiş gitmiş. Ey. Gel gel arkadan girelim onlara gel. Of! Zıplat. Hadi. Güzel de bize lan komboyu atan benim, bize ne kaldı buradan? Yani Çokomel'in dibi kaldı bize. Komboyu atan biziz, biz hiçbir şey alamıyoruz. Saçmalığa bak. Aha. Güzel. Şöyle bir koydum ikisine de. Patla patla patla. O da o da o yedi. O da o da o da, o da, hop, hop. Süper. Hala güzelsin bebek sana. Hala güzelsin. Baksana mid push. Ov ov ov. Eyvallah. Hadi kes onu. Öldü tamam. Sen kalk X P'den Gus'la gank at. Bir de öl. <laughs> Şu çar o kadar hızlı minyon itiyor ki. Yani bunun üzerinde daha hızlı mid push'u atabilen büyücü var mıdır diye düşünüyorum. Yoktur ya. Yoktur be arkadaşlar. Belki Odette falan olabilir mi? Çok zor. Aurora olabilir. Yeni Aurora belki.
Vur duvara. Güzel. Ölsün o. Ölsün o. Hadi bir tane daha. Counter'ladı bize. Yapma be abi. Yapma be abi. Yapma be abi. Şimdi yakma olsaydı güzel olurdu. Bir de bunu off tank da yapıyorlar. Bilenler bilir. Hafif tank. O şekilde Lord'u kolay kolay da erimiyor ama ben A P'ciyim. Ben full hasar. Güzel. Parlayan asa bitti. Şimdi yıldırım copu koyacağım. Yıldırım copu yankılanan bir hasara sahip. Mesela patlıyor ya minyon. Biraz daha böyle yan taraflara yankılanacak o hasarım. Trebe almışsın. Güzelsin. Araba geliyor ama. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. O çalıya muhakkak girecektir. O yüzden oh. O çalıya iki geçmemişiz. Aha çarptı. Gir şuraya. Ben şuranın farmını bir alayım. Gir bakalım.
降伏せよ。
Var mı bir hareketin? Çalıda denesene orayı.
我が戦士
Bir tane daha W. Güzel. Tertemiz combo. Athena'sın mı var? Yo. Direkt hasar gidiyor. Lan ne değişik pikiniz var be. Lordum gel buraya lordum. Süren bitiyor ama gel. Trapler patladı.
トガ人の罪を清めたまえ。
Araba geliyor. Arkadan yakalayabilirdim ama. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Ölmedi. Yakmaya ölür mü?
座して見ているだけ。それは女王にふさわしくない。
Yak, yanıyor yanıyor. Öldü öldü. Güzel. Güzel. Nice. Nice. Nice.
報いを受け。
Nice. Gus maçı kazanacağını sanıyor sanki. Sen biraz sinirlendin sanki. Ha? Araba biraz sinirli. Bu arada araba A P yapıyor ha. Çakarsa bize öf. Tek atar. Teki atar geçer. Oo, oo geldim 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 geldim. Kombom yok. Geldim. Ona da vuracağım bir tane. Hop. Güzel. Şunu da boz. Harika. Hop. O da alsın nasibini. Kaçamaz. Kaçaman kurtulaman. Gel buraya. Yakalayın onu. Yakalayın onu. Yakalayın onu. Arkadaşlar kaçıyormuş adam. Hop. Zınk. Dönüp geri vuracak mı? Vurmadı. Güzel. Nice. Şimdi şurayı da alalım. Gidelim bir yerlere pusalım. Kufra'nın arkasına pusacağım. Araba gelirse arabayı counterlayabilir. Zıpla, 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 zıpla. Zıplattım. Hop. Bir Q W de yaptım ama
報いを受けよ。
Şunu oyna. Lordum orada tarıyor onları. Güzelsin. Hoppa! Cup! <laughs> Güzel. Base'imizi atalım artık. Orada Popol'un ölmemesinin sebebi Midas'ı var. Midas'ı patladı. O yüzden ölmedi. Aha! Beni çağırıyor. E geldim.
太陽の我らの行く末を照らしてくれる。
De bir şey çıkmaz herhalde ya. Yok. Bu arada dostlar zahmet olmazsa şu videoya bir like kondurup kanala abone değilseniz abone olursanız o kadar mutlu olurum ki yapmazsanız da canınız sağ olsun.
私を必 要としてく れる人がい る限り、
Teşekkür ederim. Yıldırım copumuz da bitti. Ne konabilir ne konabilir.
の闇を払い
Şöyle düşünüyorum. Fani zaman biraz fantastik olur. Güzel olur mu? Açıkçası olabilir. Ama daha çok burstlemeye yönelik bir hasar koyabiliriz böyle. Tek atmaya yönelik ya da şunu alalım. Sonra bir tane de kan kanatları ya da kristal koyarız. Finito yaparız. Aha güzel. Oy! Oy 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 oy. Şu Benedetta'lardan nefret ediyorum araba oynarken, bir de Kadita'lardan. Çok güzel counterlıyor. İt minyonu. İt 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 it. Askerim saldır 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 saldır. Güzel. Tutacaksın mı? Tut bakalım. Kankam bir tık tutamadık gibi ha. Alt kule niye hiç açılmadı?
民の信頼に応えましょう。
Açım iyi. Araba geliyor. Bana doğru çekme. Bana doğru çekme arabayı. Çarptı mı yoksa geliyor mu? En son base'den çıkıyordu, aşağı gitmiş. Bir anda gelebilir. Benim açı çok iyi. Hiç bilmiyorlar beni. Beni bilmiyorlar.
真なる炎よ、咎人の
Lan nasıl gördün beni? Bilmiyorlar diyorum ben iki saattir. Allah! Rakibin beni bilmediğini düşündüğümde yediğim combo. Popol geldi bana kurt attı direkt. Araba geldi diğer taraftan. Araba çarptı. Daha ne kadar bilmeyebilirler ki beni? Bilmemiş halleri buysa bilmiş hallerini <laughs> düşünemiyorum bile. Midas'ını bitirmiş. Bir de bariyeri var. Artı W'den kalkan kazanıyor. Yani yaklaşık ne kadar kalkan kazanır? Buradan
戻りはできない。
bir sekiz yüz elli iki K desek.
そんな女王にふさわしく。
Şuradan bir K desek. Oo! Tuttum onları ama.
太陽の
Güzel. Yakmaya ölmeyeyim. Lan base'den çıkarken daha combo yiyorum. Allah Allah. Terslikte bir işlik var. Kar sopası mı alsak ya? Kar sopası mı alsak acaba?
確固たる意志こそが冠に最もふさわしい宝石よ。
Ben şöyle bir yerlere yatayım da ne olur ne olmaz pusmam lazım. Araba geliyor gene. Şu uçta durursam herhalde bu açıdan dönmez. Mid'den geliyor. Yok buradan dönmez. Yanımdan geçer gider. Aşağı gitti. A D C gitti. Lord al. A D C gitti. Lord al. A D C gitti. Lord al. A D C gitti. A D C gitti. Şunu da al. Tek yedi. Yakmaya ölecek. Güzel. Alsana Lord'u. Lord'u alsana dost. A D C'deler zaten. Za <laughs> Nice. Pazara gitti pazara. Pazara gitti. Bir de taş bastı ya. Bu biraz araba araba biraz tilt ya.
見ている。それは
Bitirsenize deyip gelip gelip çarpıyor. Kankacım. Arkadan araba gelecek.
燃えよ。
Şu lafı alırsam o kadar tatlı olur ki. Arkadan araba gelecek buraya. Ben şu uçta duracağım. Yani ne olur ne olmaz.
我が
Evet. Beklediğim olay.
報いを受けよ。
Güzel. Bilmiyorum yani üç tur geliyor çarpıyor aynı açıda. Aynı açıda üç tur yakalıyor bizi. Yanlış eşya gidiyoruz.
観念が揺らぐことはない。
Sat. Ee, kristal güzel olur. Hasarımızı daha fazla arttırır kan kanatlarından ziyade ama üzerimde bir çıtır kalkan olursa ve bana hız verirse o da hoşuma gider. Çünkü kırılgan bir şampiyonum. Şunu alacağım ben. Şunu hemen alalım. Karşı tarafın buff'ını almıştı bizimki. Biz de bunu aldık. Güzel. yirmi saniye zaten hemen geliyor. Ortalama kaç oldu bekleme sürem? yirmi beş, otuz beş, kırk beş oldu bunu da alınca. Hatta bir de rünümde vardı. Lan!
真なる炎よ、トガ人の罪を清めたまえ。
Lan! Oğlum araba çok sıkıntılı geliyorsun bak. Bak çok sıkıntılı geziyor. Bu Tokyo Drift'e çevirdi. E, şu elemanın üzerine önüne bir atlayı versenize.
長い夜も
Benedetta yapar onu ya. Şuraya gelirse Benedetta yapar onu. Ben arkada saklanacağım. Aa, çarpmış.
燃えよ。
Çarpmış yukarıda. Oyna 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 oyna. Yukarıda çarpmış oyna. Lan ne dondur oynayalım. Bence oynayalım.
確固たる意志、冠にも
Şurayı açalım. İki kişiler ya, gelsene şuraya. Gel abi.
Öldün sen. Patla. Şunu da al. Gayet güzel. Sen kurdunu da kes. Vur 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 vur. Ben ona bir stun attım. Kaçabilirsin. Athena'sı var. Güzel. Nice. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Lord da var. Araba geliyor ama. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Beni burada bulamaz. Yok, bulamadı, güzel. Buradan geçmez herhalde. Lan çarp! Lan bana niye çekiyorsun? Bana niye çekiyorsun adamı lan? Lan sakat mısın? Bana niye çekiyorsun adamı? Ben diyorum beni çalıda bulamaz. Adamı gidiyor bana doğru çekiyor ya. Bana doğru niye kaçıyorsun hemşerim? Üzerime üzerime kaçıyor bir de. Allah'ın delisi. Vallahi millet akıllıya hasret. Biz deliye hasretiz ya. Şey, tam tersi miydi bu? Millet deliye hasret. Güzel. O da yattı. Yukarıdaki inhibitör düşmek üzere. Canı bir. Minyonlar. Gerçi bir minyon kalmış. Kar sopası, kar sopası hala aklıma giriyor ya. Aklıma hala giriyor. Ayakkabıyı satar alırız olmadı. Full büyücü olalım da biz bir. Ya da Athena alabiliriz şu iki, üç şampiyon için. Gus, Odette. Güzelsin. Bozdum onu. Nice. Öldü, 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 öldü. Güzel. Lord'u erittiler ama bu kuleye tek atar ya. Güzel. Go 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 go. on iki saniye bir daha Lord'um var. on iki saniye bir daha Lord. Sen bir sal adamı. Kes onu. Al bakalım şunu. Hop. Bir de tek ye. Güzel. Tamam, Gus kaldı sadece. Bir şey yapamaz o da. Go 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 go. Nice. Valla pikleri çok garipti ama yapacak bir şey yok. Aralarında anlaşabilirlerdi. Alfa'yı X P'ye, Gus'u ormana, arabayı da dolaşım olarak kullanırdın. Ama sen Gus'u X P'ye, Alfa'yı dolaşıma, arabayı da ormana göndermeyi tercih etmişsin. Sezon sonu yani tercihler ve sonuçları diyorum. Ama kötü de oynamıyorlardı. Güzeldi. Vexana böyle arkadaşlar. Hala iş yapar bence.
Yani yerine göre gerçekten iş yapar. Şöyle aslında biz arabanın önüne lord atıp arabasını da counterlayabilirdik. Öyle de bir olayı vardı. Göstermek denk nasip olmadı, denk gelmedi ama olsun, güzeldi. dokuz iki yirmi üç oynamışız. yirmi üç tane asistimiz var. yüzde yirmi iki altmış K hasarımız var. A D C'den sonra en fazla biz vurmuşuz. yüzde yetmiş sekizde team fight'ında bulunmuşuz. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım.